Evet arkadaşlar, iki YouTuber bir aradayız. Balıkçı Adam 41 ve Ömer Balık'ta bu akşam İzmit Marina'da karşılaştık. LRF avı yapacağız arkadaşlar.
İnşallah.
Oltalarımızı getirdik. İnşallah güzel bir şeyler olacak.
Evet, bütün buradan herkese selam söylüyorum arkadaşlar. Bütün hobidaşlara rastgele diyorum. Bu akşam da rüzgar bayağı var, bakalım.
Nasip bizi arayacağız. Evet.
Yani biliyorsunuz bu işin hastası olduğumuz için böyle gelip olta boş da olsa atmadan olmuyor. Dönemiyoruz.
Evet arkadaşlar, denemeden anlayamazsın.
Bazen hep videolarda balık çekiyoruz ama böyle çok gidip boş döndüğümüzde oluyor yani.
Aynı şekilde ben de arkadaşlar.
Evet.
Yine oğlumu getirdim hemen yanımda. O da heves ediyor. Balıkçı Adam 41 Muhammed kardeşimizle beraber bu akşam İzmit Marina'yı yoklayacağız arkadaşlar. Bakalım neler var neler yok. İnşallah güzel bir av olur. İzlemeye devam edin. Takip edin arkadaşlar. Balıkçı Adam 41 ve Ömer Balık'la beraberiz. Evet arkadaşlar. Çok yoğun bir kar yağışı sonrası İzmit Marina iskelesine geldik. Hava biraz soğuk. Ekipmanlarımızla tekrardan geldik arkadaşlar. Oğlumla beraber LRF'mizi aldık. Şu an hava kararmak üzere. Şöyle gördüğünüz gibi İzmit Marina vapur iskelesi. Ay ışığı da çıktı. Her zamanki gibi yerimize gideceğiz. Yavaş yavaş Mera'ya doğru gidiyoruz. Bu akşam güzel istavrit alacak mıyız oğlum?
Bakacağız.
Bakacağız. Evet, bakacağız.
10 gündür gelmedim ben.
Evet, Mera'ya doğru ilerliyoruz. Birazdan çekime devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Meramıza doğru geldik. Şöyle gördüğünüz gibi. Vapur iskelesindeyiz. Güneş de batmak üzere. Saatimiz şöyle bakalım. 19.59, yani saat 8. Yavaş yavaş. Malzemelerimizi koyarken bir yandan da oğlum kutunun içine atarsın. Evet, LRF takımımızı açalım şimdi.
Atsana. Ben çekeyim sen. Hah. Al bunu.
Evet arkadaşlar. Okuma Wow Power. Silikonumuz Tiger. Renkli silikon. Hemen şöyle.
Onu bir bayağı 2 hafta önce çok iyi iş yaptı.
Ahmet. Yok karışmamış.
Kapatsana şunu, kapanmıyor. Kapanmıyor, elimde şey var.